Akli tecellisi Cenab-ı Allah Peygamber Efendimizin mübarek tüncel aklıyla, tüncel, tünel aklıyla o insanda tecelli ediyor. O insanda tecelli edince o Hazreti Peygamber Efendimizin mübarek olan mahzarından Hazreti Allah hitap ediyor. Yani Hazreti Peygamberimizin mahzarından hitap ederek o kula, o ve üçlü Allah, Muhammed ve tekrar davet etmiş olduğu kul. O, o da aşıktır. İşte diyor ki yerleri gökleri ortadakini yaratan Allah. Ben neyim, kimim, nereden geldim, nereye gideceğim bilemiyorum. Bir de ölüm verdiniz. Ve bu ölümün sonunda nereye gideceğim, nasıl bir amel taşıyacağım, bunu da bana öğretir misin ya Rabbi diyor. Ve işte ondan sonra Allah Teala Hazretleri bir insanı kamili onun karşısına çıkartarak gel diyor ve onun hizmetine giriyor. Hizmetine giriyor ve tövbe yapıyor.